Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Usta Yeşilçam oyuncumuz, herkesin sevdiği kişi, maalesef kanalımız olarak çok üzgünüz ve haberin detayları geliyor.
Tiyatro ve sinemasının önemli efsane ismi, Türk tiyatrosunun yaşayan efsanelerinden olan Zihni Göktay'ın huzur evinde kaldığı ortaya çıktı. Usta oyuncunun son halini görenler üzücü şeklinde yorum yapmaktan kendini alamadı. Türk tiyatrosunun yaşayan efsanelerinden Lüküs Hayat operetinde uzun yıllar boyunca Rıza karakteriyle hafızalara kazınan Zihni Göktay son görüntüleriyle yeniden gündeme geldi. 79 yaşındaki usta sanatçının Fenerbahçe'deki evinin yıkılmasının ardından Maltepe'de bir huzur evinde yaşadığı ortaya çıktı. Ekrem Reşit Rey'in yazdığı, Cemal Reşit Rey'in besteleriyle ölümsüzleşen Lüküs Hayat'ta sergilediği performansla tiyatro tarihine geçen Zihni Göktay, bugüne kadar 22'si müzikal, 10'u çocuk oyunu olmak üzere toplam 100 oyunda rol aldı. Göktay'ın yıllar sonra huzur evinde çekilen görüntüleri kısa sürede gündem olurken sanatçının sağlıklı olduğu ancak sakin bir yaşam sürdüğü de öğrenildi. Usta tiyatrocunun son halini görenler sosyal medyada duygusal yorumlar yaptı. Zihni hocam, büyük usta, çok üzücü. Gördüm, çok üzüldüm. Bir tiyatro devi, üzücü ama sağlıkla yaşasın şeklindeki paylaşımlar dikkat çekti. Zihni Göktay, Türk tiyatrosunun yaşayan efsanelerinden biridir. 1945 yılında İstanbul'da doğan usta sanatçı, özellikle Ekrem Reşit Rey'in yazdığı ve Cemal Reşit Rey'in bestelediği Lüküs Hayat operetindeki Rıza karakteriyle geniş kitleler tarafından tanındı. Göktay kariyeri boyunca 22 müzikal, 10 çocuk oyunu dahil olmak üzere 100'den fazla tiyatro oyununda sahne aldı. İstanbul şehir tiyatrolarının en önemli isimlerinden biri olarak kabul edilen sanatçı, güçlü sahne enerjisi, doğaçlama yeteneği ve klasik Türk tiyatrosuna yaptığı katkılarla tanındı. 79 yaşındaki usta oyuncu sanat dünyasında müzikal tiyatronun duayeni olarak anılmaya devam ediyor. Bizler de kanalımız olarak Sayın Zihni Göktay'ı çok seviyoruz ve hayırlı, güzel ömürler diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.